Şimdi bu videoda atriyal fibrilasyon ablasyonu nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Burada anatomiyi görüyorsunuz. Bu sol kulakçığın tomografi görüntüsü. Bu sol kulakçığa açılan 4 tane damar var akciğerden kan getiren. Bunlara pulmoner ven deniyor. 1, 2, 2 tane de sağ tarafta şimdi göreceksiniz. Aynen. Bir burada, bir yukarıda, iki tane de sağ tarafta var. Atriyal fibrilasyon ablasyonu iki yöntemle yapılabiliyor. Ya ısı kullanılarak yapılabiliyor, sıcak kullanılarak yapılabiliyor. Buna RF ablasyon deniyor. Veya soğukla, balonla bu damarların ağızları dondurularak yapılıyor. Niye bu damarların ağızları donduruluyor ya da yakılıyor? Atriyal fibrilasyon hastalarının gösterilmiş ki çalışmalarda %90'ında ritim problemi bu damarların ağızlarında veya bunun etraflarında meydana geliyor. Bu nedenle bu bölgelere işlem yapılıyor. Yeni uygulanan bir yöntem var. PFA denen Pulse Field Ablation. O henüz Türkiye'de yok. Avrupa'da sıklıkla uygulanıyor. Onda sıcak ya da soğuk değil, elektrik enerjisi kullanılarak bu ablasyon işlemi yapılıyor. Henüz Türkiye'de yok. En sık Türkiye'de uygulanan bu RF ablasyon, sıcaklı ablasyon veya soğuklu ablasyon. RF ablasyonda yaptığımız şey şurada beyaz noktalarla görüyorsunuz. Bu damarların ağızlarını yakarak elektriksel olarak bu damarların içiyle kulakçığın geri kalan kısmının bağlantısını kesmek. Elektriksel olarak bunların bağlantısını kesiyoruz. Bu damarların etrafları bu şekilde nokta nokta yakılarak dönülüyor. Bu soldaki damarların etrafıydı. Sonra da sağdaki damarların etrafı yakılarak dönülüyor ve bunlar izole edilmeye çalışılıyor. Bunun adı RF ile AF ablasyonu. 3 boyutlu haritalama yöntemiyle kulakçığın burada görüldüğü gibi sağlıklı mı yoksa hasta mı olup olmadığını da anlıyorsunuz. Bu voltaj haritası. Morla gördüğünüz yerler sağlıklı yerler. Diğer kırmızı ve diğer ara renkler burada gördüğünüz düşük voltajlı, yani ölü yerler veya işte yarı canlı hasta bölgeler. Burada da gördüğünüz gibi atriyal fibrilasyon hastalarında buralarda yoğunlaşmış. Şurayı böyle görüldüğü gibi izole etmeye çalışıyoruz. Eğer bunun dışında yaygın hastalık varsa o zaman o bölgelere de yakma stratejileri uygulanabiliyor. Ama genel olarak hedefimiz bu bölgeler. Şu şekilde ablasyon uygulanıyor. Burada görüyorsunuz. Nokta nokta bu bölgeye yakma işlemi uygulamışız. Hedefimiz damarların içerisindeki hücrelerin elektriksel olarak kulakçıkla olan bağlantısını kesmek. Bunlar ritmi bozmaya çalışsa bile elektriksel olarak kulakçığın geri kalan kısmıyla bağlantıları olmayacağı için ritmi bozamayacaklar. Sıcak dışında dondurarak da bu ablasyon yapılabilir. Burada balonu görüyorsunuz. Kalbin sol kulakçığına geçilmiş.
Daha açık renkle gördüğünüz şey balon. Bu balon damarın ağzına değdiriliyor. Burada örneğin soldaki üst damarı görüyorsunuz. Bu damarın ağzına yapıştırılmış. Balonun içerisi soğutuluyor. Soğutulduğu zaman balonların temas ettiği yerde hasara neden oluyor. Sırayla işte sol üst, sonra bunun altında sol alt, sonra sağda üst ve alt damarlar var. Bunlar sırayla balon bu damarların ağızlarına yapıştırılarak bu bölgeler donduruluyor ve yine damarların içerisindeki hücrelerle kulakçığın geri kalanındaki hücrelerin elektriksel olarak bağlantısı kesilmeye çalışılıyor. Atriyal fibrilasyonda ablasyon temel olarak bu şekilde yapılıyor.